Merhaba arkadaşlar. <laughs> Biz parktan dönüyoruz. Bebeğimiz bebek arabasında uyudu. Hadi Defne onu yatağına yatıralım.
Hadi. Başından tutalım.
Evet.
Hoppa. Kapat.
Üstünü de örtelim.
Değil.
Evet. Defnoşum. Bebek uyurken ona mama hazırlayalım mı?
Evet.
Uyandığında acıkabilir.
Hı hı.
Hadi.
Hadi.
Bizim yeni bir mutfak setimiz var.
Hmm.
Önce onu açalım.
Buradan.
Evet.
Ama nerede çeşme?
<laughs> Doğru söyledin Defneciğim. Önce mama için kullanacağımız bu sebzeleri yıkamamız lazım. Peki musluk nerede?
Burada.
<laughs> Çevirelim.
Hı hı. O.
Tutar mısın?
Tuttum. Tahtam.
Evet, işte mutfağımızın bu tarafı lavabo.
Hat.
Çeşme. Doğrama tahtası. Ve raflar.
Hı hı.
Defne şimdi sebzeleri yıkasın.
Uçu uçu uçu. Uçu uçu uçu.
Doğramak için doğrama tahtasını alalım.
Önce borcum.
Brokoli mi doğrayacaksın önce?
Pony. Hayır bundan.
Patatesi tamam.
Patates.
Kolay haşlanabilmesi için sebzeleri doğramamız gerek. Tencerenin içine koyabilirsin.
Burada değil.
Havucu da kes. Aferin. Ve brokoli. Haşlamak için biraz su.
Doğru.
Evet, su doluyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi haşlamamız gerek. Mutfağımızın ocak tarafını çevirelim. Çıkartalım musluğu. Rafları da çıkartalım.
İşte ya.
İşte ızgara ve ocak tarafı. Şimdi ocağa koyalım kaynasın. Koy Defnoş'um.
Ocağı açalım.
Pişti mi sebzeler? Haşlandılar mı?
Aa.
Tamam, biraz daha haşlayalım.
Sebzeler haşlandı. Şimdi püre haline getiriyoruz. Çatalla güzelce ezelim. Devam et. Devam et anneciğim. Aferin.
Beni hıpıyaklık.
<laughs> Püre yaptık. <laughs>
Biraz bölelim.
Ah, galiba bebek ağlıyor Defne. Uyandı, acıkmış olabilir.
Hemen gideyim ben.
Tamam. Ona yedirelim. Ona mamasını yedirelim. <laughs>
Biraz alalım.
Evet.
Al bak. Getirdim.
Mama. Mama. Bebeği sebze püresini tam zamanında yapmışız Defne. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hayır.
<laughs>
İzliyorum.